Terapi sürecinden önce yapılan ön görüşme, danışan için oldukça önemli bir adımdır. Bu görüşme sayesinde terapistin çalışma şekli, yaklaşımı ve sürecin nasıl ilerleyeceği hakkında bilgi edinilir. Aynı zamanda danışanın yaşadığı durum, ihtiyaçları ve beklentileri daha net şekilde anlaşılır. Ön görüşmeler terapötik sürecin yapı taşlarını oluşturur. Karşılıklı uyumun sağlanıp sağlanamayacağı, hangi alanlara odaklanılacağı ve nasıl bir yol izleneceği bu aşamada belirlenir. Bu süreç hem psikolojik olarak bir hazırlık sağlar hem de seansların verimliliğini arttırır. Birçok kişi için bu ilk adımı atmak zorlayıcı olabilir. Ancak bu görüşme yargılanmadan dinlenmenin de anlaşılmanın mümkün olduğunu gösteren güvenli bir alandır. Üstelik bu ön görüşme tamamen ücretsizdir. Yani danışan herhangi bir yükümlülük altına girmeden süreçle ilgili fikir sahibi olabilir. Bazen değişim sadece bu küçük adımla başlar ve bazen en büyük dönüşümler en sade başlangıçlardan doğar.